Validem sizi çok merak ettik. Şükürler olsun ki döndünüz.
Evet. Veba şehrin her yanını sardı. Edirne'ye kadar yayıldığını işitince sizin için endişelendik. Allah'tan döndünüz validem. Sizi çok özledim.
En çok da ben özledim validem. Nihayet buradasınız. Neden Edirne'de kaldınız?
Aslında bunu hepimiz merak ediyoruz. Hünkârımıza da sordum. Fakat bir cevap alamadım.
Bunları konuşmanın bir manası yok. Artık geldim, buradayım. Bundan sonra ayrılmayacağız. Hı. Mihrimah hiçbir şey yemedin.
Pek aç değilim. Müsaadenizle daireme gitmek istiyorum.
Evvela yemeğini bitir, daha sonra gidersin.
Validem.
Daha sonra dedim. İşittiğime göre benim yokluğumda Şah Sultan'la dertleşiyormuşsun. Hatta izdivaca mani olması için yardım bile istemişsin. Öyle mi?
Kendisi geldi. Hünkârımız istemiş. Ben de o yüzden
Ben sana benden başka hiç kimseye güvenmeyeceksin demedim mi? Benim ve kardeşlerinin canını almak için yemin etmiş o zalimlere nasıl itibar edersin? Nasıl yanlarında durursun?
denize düşen yılana sarılırmış malum.
Senden evliliği düşünmeni istedim. Ama sen aklına bile geçirmedin, öyle mi?
Düşünmesi bile huzurumu kaçırmaya kafi. Rüstem'le evlenmeyeceğim. Onu sevmiyorum. Asla da sevmeyeceğim. Siz bana bir söz verdiniz. Kalbim kimin için atıyorsa onunla evlendirecektiniz beni.
Mihrimah, sen neden anlamıyorsun? Hislerin karşılıklı değil. Malkoçoğlu'nun gönlünde sen yoksun.
Yanılıyorsunuz validem. O sadece mazide olup bitenler kalbini yaralamış. Aynı şeyleri yaşamak istemiyor.
İnanmak istediğin şey bu olabilir ancak ikimiz de hakikatin ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Sen bir sultansın. Nasıl gururunu düşünemezsin?
Validem,
Bugün yarın bir karar verilecek Mihrimah. Rüstem Paşa'yla evleneceksin.
hünkârımız benim rızam olmadan böyle bir karar vermeyeceğini söylemiş.
Şah Sultan'ın laflarına itibar edip bir kez daha hataya düşme Mihrimah. Ben hünkârımızla konuştum. Baban da benim gibi düşünüyor.
Ama Şah Sultan.
Onun tek derdi bu izdivaca mani olmak. Neden biliyor musun? Çünkü Rüstem Paşa bana ve kardeşlerine sadık bir nefer. Seninle evlenip güçlenmesini istemiyor.
Peki siz ne istiyorsunuz valide? Bu izdivaçtan ne umuyorsunuz?
Umduğum tek şey senin saadetin Mihrimah. Zinhar. Aklına başka şeyler gelmesin. Bu izdivaç hayırlara vesile olacak. Bilhassa kardeşlerin için.
O halde bana saadetimden bahsetmeyin. Zira bu siyasi bir karar, öyle değil mi?
Gözünü aç Mihrimah, artık çocuk değilsin. Lütfi Paşa vezir-i azam oldu. Anlayacağın Şah Sultan divanı ele geçirdi. İlk fırsatta benden kurtulacak. Sonra kardeşlerinden. İstediğin bu mu?
Elbette hayır. Ama buna mani olmak için Rüstem Paşa ile evlenmem şart değil.
Validen olarak ben böyle münasip görüyorum. Hepimiz için en hayırlısı bu. İstesen de istemesen de Rüstem Paşa ile evleneceksin.